Sen varken zaman ne de hızlı. Geceler sen varken aydınlık. Sen varken her şey tas tamam. Yüzüm gülüyor birden. Şarkı söylemek istiyorum. Yollar sen varken kısa. Sen varken toprak daha bir sıcak. Gözlerim sen varken uğramaz yasa. Yüreğim kanatlanır birden. Şarkı söylemek istiyorum. Güneş sen varken iniyor bahçeye. Yıldızlar sen varken parlıyor. Sen varken hayat yerli yerinde. Dilim çözülüyor birden. Şarkı söylemek istiyorum.